Ma delilu iştiratil ilmi minel kitabi ve sünneh. Kur'an ve sünnetten delil nedir? La ilahe illallah'ın şartlarından ilki olan ilmin şartı. Nedir değerli kardeşlerim? İlim, La ilahe illallah'ın manasını ne yapmak? Bilmek. Diyor ki müellif rahimahullah, kavlullahi teala illa men şehide bil hak. Allah Teala kitab-ı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve tebârekellezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ ve indehu ilmus sâ'ati ve ileyhi turca'un. Göklerin, yerlerin ve ikisi arasındaki her şeyin mülkü o Allah'a aittir. O Allah ne azimdir, ne yücedir. Her şeyin mülkü ona ait. Ve indehu ilmus sâ'ah. Kıyametin saati kimin katındadır? Allah'ın katındadır. Böyle bir gerçek bekliyor değil mi? Bu dünyanın bir sonu var arkadaşlar. İnsanlar kendi içlerinde birbirlerini def ediyorlar, savuyorlar, savaşıyorlar, bir şeyler oluyor ama asıl gerçek ne zaman kopacak, ne zaman olacak? Allah-u Teala'nın takdir ettiği o zaman. Ve ileyhi turcaun. Asıl dönüş kimedir? Allah'adır. Ardından diyor ki Allah Teala ve la yemliku'llezine yed'ûne min dûnihi şefa'ah. Allah'tan başka Allah ile birlikte o müşriklerin ibadet ettikleri o aracılar Allah'ın katında ne yapamazlar? Şefaate sahip değildirler. Bakın ayet. وَلَا يَمْلِكُ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الشَّفَاعَةِ. Allah ile birlikte Allah'ın dışında onların ibadet ettikleri o aracılar Allah'ın katında ne yapamazlar? Şefaate sahip değildirler. Ancak Allah'ın katında şefaate sahip olanlar kimler? Allah'ın katında bir şefaat var. İlla men şehide bil hakki ve hum ya'lemun. İlla men şehide bil hak. Hakka şahitlik edenler ve ya'lemun, bile bile, manasını bile bile. Hak nedir? La ilahe illallah. Tefsirlere dönerseniz göreceksiniz. İlla men şehide bil hak. Hakka şahitlik edenler hariç ve hum ya'lemun ve bilerek şahitlik edenler. Bakın şahitliğin bir içerdiği manalardan bir tanesi de neydi hatırlayın, geçen dersimizde söyledik. İlim ve ney? Yakin. Şehadet demek bu demek. Allah-u Teala diyor ki insanların Allah ile birlikte ibadet ettikleri var ya, o aracılar Allah'ın katında ne yapamazlar? Hiçbir şefaate sahip değildirler. Öyle bir hakları yok. Allah'ın katında şefaat hakkı vereceği kimseler kimler? Allah'ın şefaat hakkı tanıyacağı, birilerine şefaat ettirecek kişiler İlla men şehide bil hak.
Hakka, la ilahe illallah'a şahitlik edenler ve hum ya'lemun. Nasıl bir şahitlik? Bilerek. Demek ki la ilahe illallah'ı bilmek çok önemli değerli kardeşler. Bilirse kişiye neyi var? Faydası var. Yine Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Fa'lem, bil. Fa'lem. Bil diyor Allah Teala. Bakın kul demiyor. Ne diyor? Fa'lem ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Bakın ayet bil ki. Şimdi toplanıyorlar, bir araya geliyorlar. Hadi ışıkları kapatın. Taşları da atıyorlar. Üçer beşer onar tane. Ondan sonra zikrin başına birisi geçiyor. Gözlerinizi kapatın. فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Başlıyorlar. Ondan sonra hu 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 devam ediyorlar sabaha kadar. Gırtlakları yanana kadar. Ayette Allah Teala diyor ki فَعْلَمْ. Bil. Demek ki söylemeden önce bunu ne yapmak lazım? Bilmek lazım. Böyle ışığı kapatıp bir araya gelip taş dağıtarak zikir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde olan bir zikir değil. Demek ki değerli kardeşlerim, bu kelimenin fayda vermesini istiyorsak bilerek söylememiz gerekiyor. Allah Teala bizlerden bu kelimeyi bilerek söylememizi istiyor. Diyor ki müellif rahimehullah, kavlullahi teala illa men şehide bil hak ey bi la ilahe illallah. Az önceki ayet. Ve hum ya'lemun bi kulubihim ma'na ma nataku bihi elsinetuhum. Dilleriyle söylediklerini la ilahe illallah'ı kalpleri ne yapacak diyor? Bilecek. Bu kimselere Allah Teala kıyamet gününde şefaat hakkı tanıyacak. Ve kavlun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin sünnetinden şu hadis, la ilahe illallah'ın manasını bilerek söylenmesi gerektiğinin bir delili. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? İmam Müslim'in rivayeti. Men mâte ve huve ya'lemu Men mâte ve huve ya'lemu en la ilahe illallah dehalel cenneh. Men mâte ve huve ya'lemu. Ne diyor? Kim bu kelimenin manasını söyleyerek demiyor bakın hadiste. Bilerek ölürse. Diğer bazı hadislerde söylemek var. Bu hadiste bilmek var. Bütün bu hadisleri ne yapmak lazım? Bir araya getirmek lazım. Ortaya bu şartlar çıkıyor işte. Men mate ve huve ya'lemu en la ilahe illallah. Allah'tan başka hak ilah olmadığını, tek hak ilahın Allah olduğunu ispat ve nefi. Kim bilerek ölürse, bunu bileceksin yani manası ya'lem. Sonuç dahalel cenneh. Kişi ne yapar?
Cennete girer değerli kardeşler. Cennete girer. Cennetin anahtarı bu kelime. Bizi cennete sokacak olan bu kelime. İşin aslı bu kelime. Ama nasıl söylersek bu kelimeyi? Bir, bilerek, manası. Nedir onun manası? Kaç gündür anlatıyoruz derslerde işte. Nefi ve ispat. Tevekkülünü, ümidini, recanı, korkunu kime bağlayacaksın? Allah-u Teala'ya bağlayacaksın. Ahir zaman yaklaştıkça değerli kardeşlerim, bu da olur mu? Bunu da yaptı mı insanlar diyeceğimiz şirk olan şeylerin daha da genişlediğini, geliştiğini, yayıldığını ne yapacağız? Gözlemleyeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani Lat putunun tekrardan tapılmasından, tapılacak olunmasından bahsediyor bizlere. Bugün insanlar artık internetlerde, televizyon kanallarında astroloji adı altında böyle bir şeylere ne yapıyorlar? İnanıyorlar. Yani şirkin bir sürü çeşidi var. Geçen bir hocamız anlattı. Kendim şahit oldum diyor. Eyüp Camisi'nde, Eyüp Sultan'da. Bir hocaya diyor, bir insan geldi, bir şikayetim, bir maruzatım, bir sıkıntım var dedi. Ve bu adam, bu hoca o kişiye bana değil, o türbede yatan zata git arz et. Ondan iste, o senin işini çözer dedi diye şahit oldum diyor. Gördüm o adamı gitti, o türbeye yönlendirdi diyor. Şimdi şaşırıyoruz ama bugün insanları işte la ilahe illallah'ın manası anlatılmadığı için, insanlara bu öğretilmediği için insanlara bu şekilde ne yapılıyor? Yanlış bilgiler veriliyor. İnsanların la ilahe illallah'ını bozacak, zedeleyecek, bozacak şeyler insanlara yaptırılıyor. Çok dikkatli olmak lazım. Dolayısıyla ana gündemimiz, çoluğumuzla çocuğumuzla konuştuğumuz her şey bunun etrafından ne yapsın? Dönsün. Bunu açtıktan sonra, bunları böyle öğrendikten sonra bitti demeyeceğiz yine. Dersleri bitireceğiz. Hayır. Gecemiz gündüzümüz sürekli ne olacak? Birbirimize bunu hatırlatmakla olacak. Ta ki bu dünyadan ayrılana dek.